Lay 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 lay. Merhaba Bonbon. Nasılsın? Evet. Biliyor musun ben bugün çok heyecanlıyım. Neden mi? Çünkü arkadaşlarım Pırıl ve Pelin gelecek. Evet, çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, arkadaşlarım gelecek bugün.
Aa evi ne güzelmiş.
Evet çok güzel.
Aa, merhaba.
Aa, merhaba arkadaşlarım. Merhaba. Oh, bir öpeyim, bir sarılayım size. Gel bakalım. Gel. Sen nereye gidiyorsun? Oo, özlemedin mi beni?
Hiçbir yere. Özledim.
Gel, hadi gelin bakalım.
İşte geliyorum.
Hadi içeri girelim.
Ama önce köpeğin bonbonu sevmek isterseniz
Evet.
Aa çok güzelmiş köpeği.
çok tatlı değil mi?
Ona bir kulübesi de varmış.
Güzel.
Evet.
Evet. Kırmızı çatılı. Aynı senin çatın gibi.
Evet, evime uyumlu yaptım.
Hmm.
Hadi o zaman içeri geçelim.
Gerçekten. Evet.
Evet arkadaşlar. Burası da benim evim. Beğendiniz mi?
Aa, aa evin çok güzelmiş.
Çok
Evet, gezebilirsiniz evimi.
Evin içi.
evet çok güzel. Aa burada da yatağım varmış. Aa çok güzel.
Evet, orası benim yatağım.
Aa, ben de yapmak istiyordum.
Minnoş yatağım.
Aa evet. Pembiş yastığı var, sarı da lambası var.
Arkadaşlar yatağımı gösterdim hemen yattılar üstüne. Aa ne kadar ayıp.
Aa, ben yatmadım.
Aa.
Ben yatmadım.
Aa neyse neyse hadi bakalım gezelim evimizi.
Aa köpecik de içine gelmiş. Yani minnoş.
Aa özür dilerim.
Minnoş muydu?
Hayır hayır onun adı Minnoş değil.
He. Unuttum da.
Arkadaşlar biraz dikkatli olalım ama lütfen her yeri de kırıp döküyorsunuz ama.
Uy düştüm. Yardım et.
Aa kalk kalk bakalım hadi arkadaşım kalk. Heh, evet.
Aa bunlar süs mü?
Evet arkadaşlar bence siz hiç yerinizden kıpırdamayın yoksa bütün evimi kırıp dökeceksiniz ama ben size göstereyim olur mu?
Yok ben hiç dağıtmam.
Ha şöyle göstereyim size. Çekil bakayım arkadaşım.
Güzel.
Burası benim yatağım.
Yat.
Evet.
Pembiş, pembiş yastık.
Evet pembiş yastığım benim. Burası benim en huzurlu bulduğum köşe. Evet. Burası yatağım.
Benim de mor yastığım var.
Aa evet çok güzelmiş. Burası da benim televizyonum var. Aa. Hayırdır pırıl pırıl hayırdır. Şaşırdım ben de ama. Burası da benim şöminem köp.
Evet, ben bayıldım.
Arkadaşlar
Evin çok güzelliğinden bayıldım.
bence var ya siz benim evimi nazar ettiniz. Köpeğin bonbonu da düşürdünüz bu arada. Aa o kim düştü?
Aa beni düşürdün.
Arkadaşlar evimi çok nazar ettiniz herhalde. Burası benim dolabım, çalışma masam.
Ben
Evet.
sana bir şey söyleyebilir miyim? Ben niye düşüyorum biliyor musun?
Tabii ki söyle. Ama seni göremiyoruz. Evin dışına çıktın sen.
Ben niye düşüyorum biliyor musun?
Evet.
Evin güzelliğinden düş bayılıyorum.
Aa evimi nazar etmeyin ama lütfen.
Tamam, sonra daha dikkatli olacağım.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Beni dinliyor musunuz?
Evet. Dur. Aa, çok güzel bir oyuncakmış şu.
Neymiş o?
Şu bebek.
Ha, bak burası da benim vitrinim. Burada da özel parçalarımı biriktiriyorum.
Ha.
Evet. Evet görüyorsunuz işte böyle minnoş bir evim var.
Çok güzel.
Çok güzelmiş.
Minnoş mu? Evet çok güzel.
Ben
Evet ne diyorsunuz arkadaşlar? Eğer evimi beğendiyseniz, gezdiyseniz bahçeye çıkalım mı?
Aa bahçesi de mi var?
Evet.
Evet. Çok şirin bir bahçemiz var.
Bu arada halın çok güzelmiş.
Beğendin mi Pırıl'cığım?
Evet çok renkli.
Evet, evime uygun olsun istedim. Ben de çok beğeniyorum.
Ay, üzgünüm.
Arkada gene biri düştü.
Ben düştüm.
Üzgünüm.
Hadi bizi bahçeye göster.
Üzgünüm. Evet.
Arkadaşlar televizyonum da kırıldı bu arada. Bir daha hiç gelmesin bence bunlar. Gerçekten evimin her yerini kırıp döktüler.
Ama ben kırdım mı ki hiç?
Bir sürü zarara soktular beni ya. Allah'ım ne zaman gidecekler acaba? Aa, televizyonumu da kırdılar.
Bir şey mi dedin acaba?
Hayır hayır arkadaşlar dedim ki bir an önce bahçeye çıkalım da sizin için çok özel yiyecekler hazırladım ben.
Aa çok güzel şey hazırlamışsın bize.
Vay, arka bahçe mi?
Evet arka bahçem tabii ki.
Ha.
Hadi şöyle gelin bakalım masanın etrafına.
Aa çok güzel.
Aman pastaların içine düşmeyin tamam mı?
Hadi sen. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. Hadi bakalım buyurun.
Şu pastayı yemek istiyorum çikolatalı.
Hadi ye bakalım. Heh, ye bakalım.
Şu içeceği alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin. Açlıktan ölmüş bunlar arkadaşlar. Sanki hiçbir şey görmemiş. Allah'ım.
Ben sadece susadım.
Masayı da de.
Aa düştüm.
Bak arkada yine bir bayıldı. Arkadaşlar arkada yine biri bayıldı.
Hayır o düşmüştür bence.
Ben de şu içeceği içeyim. Çok güzelmiş tadı.
İç bakalım iç.
Aa, bu meyve suyu mu?
Eline sağlık her şey için.
Bu portakal suyu mu?
Afiyet olsun. Kaç gündür açsınız acaba?
Bu portakal suyu mu?
Evet evet sizin için yaptım.
Benim en sevdiğim.
Evet. Hadi bakalım.
Seninki limonlu mu?
E- evet.
Biz de kendim bana yeni ev almayı düşünüyoruz. Sen de o zaman gelirsin bize.
Evet.
Tabii tabii inşallah gelirim tabii.
Ben ben de kendime yeni ev almak istiyorum.
Ay nasıl kıskançlar görüyor musun arkadaşlar? Hemen hepsi de yeni mi olacağız, şimdi mi olacağız? Kıskançlıktan çatladılar evimin her yerini kırıp döktü.
Bir şey mi diyordun sen?
Hayır hayır diyorum ki ne duruyorsunuz? Bunları sizin için yaptım ben.
Çok teşekkürler.
Şu patlamış mısır da ne öyle?
Hadi yiyin. Efendim?
Şu patlamış mısırdan bir tanesi bana verir misin?
Al al tabii ki al.
Önce ben yemek istiyorum.
Ha tamam o zaman saniye.
Çok güzelmiş. Biterse şaşma.
Tamam.
Hadi al yiyin.
Bir parça da bana at.
Hadi al bakalım al. Ay.
Bir parça da ben alayım.
Bize sakar diyorsun ama hep sen bizi düşürüyorsun.
Pardon pardon bulaşıcı herhalde bilmiyorum.
Çok iyi. Böyle deme.
Ay şaka yaptım canım. Şaka yaptım. Sizi çok seviyorum ben ama bilmiyor
Al
Sen
musunuz?
patlamış bir mısırdan biraz da sen ye.
demiyorum. Ha, ben mi? Tamam al ver.
Ben pasta yiyeceğim.
Hadi yiyin bakalım.
Pasta yiyeceğim.
Yiyin yiyin afiyet olsun yiyin.
Dur.
Haftaya da benim ağaç eve gidelim diyorum.
Tuz.
Ne diyorsun?
Tuzu dökeyim.
Nereye gidiyorsunuz?
Ben bir tane yeni ağaç ev aldım kendime.
Ha bakalım inşallah geliriz.
Oo.
Tabii gideyim ben de biraz onların evini dağıtayım. Ne dersin? Bunlar var ya kıskançlıktan benim evimi hepsini dağıttılar arkadaşlar.
Ne? Bir şey duydum senden ha.
Arkadaşlar aa sen de var ya Işıl'cım çok fenasın. Her yere hem döküyorsun hem dağıtıyorsun hem de
Hayır ben tuzu koydum. Tuzu koyuyordum.
Benim ağaç evimde daha güzel şeyler bulabilirsin. Bu sof.
tabii tabii gelirim muhakkak gelirim.
Ben de bir şeyler hediye et o zaman.
Ne?
Sen diyorum ben. Bana bir şeyler hediye etsene. Çok güzel.
Aa arkadaşlar görüyor musunuz ne kadar yüzsüz evime gelmişler. Hediye getirmiyorlar bir de hediye alacağım. Aa, ah ne versem acaba sana ne versem bu koleksiyonum da çok özel ama
Şu pasta istiyorum.
o pasta değil ki ama.
Süs pasta.
Evet ama ben onu yurt dışından almıştım ama neyse hadi vereyim. Hangisini istiyorsun?
Hmm, aa, şu bitki gerçek mi?
Hayır o da süs. Onlar çok özel parçalar.
Ha.
Ben Avrupa'ya gittiğim zaman hepsini oradan öyle alıp getiriyorum işte. Hangisini istiyorsun?
Bir, bir, ben bilmiyorum. Şu pasta çok güzelmiş.
Şunu mu istiyorsun?
Hı hı.
Tamam hadi vereyim.
Bayağı bir eskiye benziyor biraz.
Tabii antika özel parça. Al bakalım hadi.
Aa, benim de çok hoşuma gitti şu kaktüs.
Onun kendi
Al bakalım hadi o da senin olsun.
Kusura bakma biz de sana gelirken hediye getirecektik ama unuttuk.
Aa neyse neyse önemli değil arkadaşlar.
ben de sana çok güzel pırıltılı bir şey getirecektim.
Biz de sana ağaç eve gelince hediye veririz.
Tamam tamam neyse hiç önemli değil.
Evet.
Giderken ev götürmeselerdi ya Rabbim. Aa. Hadi arkadaşlar. Ne zaman gidecekler acaba?
Ben telefona bakıyorum.
Hadi bakalım.
Telefon.
Yediniz mi?
Yedik afiyet olsun herkese. Ben çok doydum.
Dur ben şu limonu içeceği için.
Ay bir doymadılar ha.
Hayır. Doydum ben.
Ben bir evin içine bakacağım.
Daha bakacak nereye kıracağım diye var ya nereye kıracağım diye bakacak.
Ben de evin içine bakacağım.
Hadi bak hadi bakın hadi bakın.
Aa bu köpek çok tatlı. Beni çok sevdi galiba.
He çok sevdi. Aman aman köpeğime de zarar vermeyin ne olursunuz.
Aa, ben de istiyorum bakayım o köpeğe.
Ama arkadaşlar onun canlı olduğunu unutmayın tamam mı? Çok da sıkmayın.
Unutmayın.
Bizimle gelmek ister misin köpecik?
Hayır hayır o bensiz yaşayamaz asla.
Ben onu yavaş yavaş seviyorum. Ay!
Aa arkadaş şömine memine bir şey kalmadı arkadaşlar. Birazdan kovacağım ben bunları.
Onu kov bende değil.
Aa, Bonbon gel kızım gel sen buraya gel.
Al, al köpeğini al.
Ay gel gel gel.
Al köpeğini.
Bunlar yiyecekler birazdan bizi. Aa.
Ben ben ben, ben şeyi yapmıyorum. Ben ben bomba düşürmedim. O düşürdü.
Aa, neresine bakıyorsunuz acaba? Neresini merak ediyorsunuz evimin?
Ben topuklu giydim o yüzden oldu galiba.
He anladım.
Bir daha topuklu giymeyeceğim.
Ben de spor ayakkabı giydim. Pırıltılı spor ayakkabı beğendim de.
Pırıl sen niye o zaman her yeri döküyorsun anlamadım ki.
Yapmıyorum.
Sen spor giymene rağmen düşüyorsun.
Ben mi düşüyorum?
Hayır.
Pırıl'a diyorum.
He anladım. Evet.
Aa, ne kadar ayıp. Öyle şey değinilir mi insana?
Sen de düzgün yürü bari o zaman.
E şey arkadaşlar ben size şimdi beni iyi dinler misiniz? Bir şey söyleyeceğim size.
Hı? Ne söyleyecek?
Söyle.
E, kusura bakmayın ama benim e, dışarıda bugün e, köpeğimi veterinere götürmem lazım. E, eğer ayıp olmazsa e, köpeğimin randevusu var saat 5'te. Onun için onu götürmem lazım.
Aa, çok üzüldüm.
Evet. E, yani şey e, ne ya anladınız işte siz.
Köpeğine. Hı.
O zaman biz gidelim Pırıl.
Evet.
Evet hadi arkadaşlar kusura bakmayın olur mu?
Sen kaktüsümü alayım.
Kaktüsünü al bende. Bende pasta.
Pırıl.
Hı, Ben açıyorum kapıyı.
Hadi bakalım.
Pırıl. Bu galiba bizi evden kovuyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hayır.
Ben gidiyorum.
Ben,
Bir daha da bunun evine gelmeyeceğim.
ben ya öyle söz olur mu hiç?
Hadi arkadaşlarım sizi çok seviyorum. Bak bir daha bekliyorum tamam mı?
Tamam tamam. Geliriz sonra.
Hadi bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Ne dedi biliyor musun? Bir daha da bu, bu senin.
Pırıl senle konuşmam bak.
Ama niye öyle dedin?
Ay hala döküyorlar evi bir gitmediler ya.
Pırıl benim başım dönüyor ben gidiyorum.
Hadi.
Hadi ben geliyorum.
Kapım da çok küçükmüş zaten.
Ah kapıyı sökün giderken olur mu?
Çok kırıcı bir şey söyledin.
Bu arada sana bir şey söyleyeyim.
Evet.
Evini hiç beğenmedim.
Aa, hediyemi verin o zaman geri.
Oo.
Vermiyorum.
Aa, terbiyesizler yediler içtiler. Her yere zarar verdiler. Şimdi ben ne yapacağım? Bir de tadilat için usta çağıracağım. Hadi arkadaşlar neyse hadi gidin gidin.
Oh olsun canıma.
Ben git ben gitmeyeceğim.
Ben seni çok seviyorum Pırıl. Başka zaman da bekliyorum tamam mı? Hadi canım hadi.
Ama ben gitmeyeceğim.
Ama köpeğimi götürmem lazım. Neden gitmiyorsun?
Al al pastanı geri.
Heh, hadi.
Neyse. Ben, ben almayacağım. Sonra alırım.
Tamam hadi bay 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 bay.
Bu arada al kaktüsünü.
Bay bay.
İstemiyorum.
Görüyor musunuz arkadaşlar evimin her yerini döktüler.
Evet. Al. Al kaktüsünü dizin, Ben sana yardım ederim.
Tamam Pırıl'cığım sonra görüşürüz. Seni çok seviyorum. Tamam hadi gel öpelim. Hadi bay bay.
Bay bay canım.
Hadi bakalım.
Tekrar görüşürüz.
Görüşürüz canım. Giderken kapıyı ört olur mu?
Seyahat evin var mı? Seyahat evi var mı?
Hayır yok. Bay bay.
Hmm. Bay bay.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi arkadaşlarımı ne kadar hazırlık yaptım ben onlar için. Evet evimin her yerine zarar verdiler. Köpeğime zarar verdiler. Bir de giderken hediyelerimi de başıma atıp gittiler. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlarımı? Evet ben çok üzüldüm. Evet sizce burada haklı olan kim? Tabii ki benim. Ama çok zarar verdiler. Görüyorsunuz evim arkada. Onlar geldiğinde benim evim böyle miydi? Kıskançlıktan evimin her yerini döktüler, kırdılar. Şimdi de çekip gittiler. Evet arkadaşlar siz siz olun arkadaşlarınızı çok iyi seçin. Böyle evinize zarar veren arkadaşlar seçmeyin. E, kim o?
Benim ben aç.
Evet kim o gel.
Ben de varım.
Aç kapıyı.
Ben de geri geldim.
Açsana kapıyı.
Açtım ya hadi kim o?
Sen arkamızdan mı konuşuyorsun yoksa?
Bizi.
Aa, anam nasıl bunlar yine geldiler. Hayır hayır.
Ben geldim ama onun için demedim.
Seni camda duydum. Sen kesin bize yalan da söylemişsindir köpeğimin randevu var diye.
Ama hayır. Hayır ben onu veterinere götüreceğim ama lütfen arkadaşım kapıyı kapatın gidin ben geç kaldım randevuma.
Ben anlayacağımı anladım gidiyorum.
Ben pastamı almayı unutmuşum.
Hadi bakalım. Aa evet arkadaşlar görüyorsunuz değil mi böyle nasıl kötü bir gündü ya Rabbim nasıl kötü bir gündü ya. Ben çok yoruldum. Evet. Biraz dinlenmem, dinlenmem lazım. Görüyorsunuz konuşamıyorum bile. Biraz uzanacağım. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Evet. Bom bom bay bay de arkadaşlarımıza. Bay bay.
Bay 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 bay.
Bay bay.